Merhaba, bugün sizlere Destiny botunun nasıl kurulacağını anlatacağım. Kurulum sırasında karşılaşabileceğiniz bir hatayı da ele alacağız. Şimdi kurulum.bat dosyasını açalım ve videoya geçelim. Çalıştırma sırasında bu tür bir hata ile karşılaşıyoruz. Bunun yalnızca dosyanın lisanssız olmasından kaynaklandığını söyleyebiliriz. Bu durumu tekrar göstermek için işaretleyelim ve başlatalım. Evet, şu anda SAT klasörü için gerekli olan modüller indiriliyor. İndirme işlemi tamamlandı. Şimdi kurulum dosyaları için gerekli modüller indiriliyor. Bu indirme işlemi de tamamlandı. Şimdi kurulum.js dosyası çalıştırıldı ve bir süre bekledikten sonra bot token'ını girmemiz gereken bir bölümle karşılaşıyoruz. Discord geliştirici portalına girerek token'ımızı oluşturalım. Burada öncelikli olan videoda gösterildiği üzere gerekli niyetleri aktif hale getirmektir. Şimdi bot token'imizi girelim. Ardından botun prefixini isteyecek. Bunun ardından botun sahibi ID'sini isteyecek. Eğer ID'nizi nasıl kopyalayacağınızı bilmiyorsanız Discord ayarlarından uygulama ayarlarına gidip orada geliştirici kısmına geçerek geliştirici modunu aktif hale getirdiğinizde videodaki gibi ID'nizi kopyalayabilirsiniz. Öncelikle OpenRouter API anahtarını almanız gerekiyor. Bunun için OpenRouter'da bir hesap oluşturup anahtarlar bölümünden API anahtarını oluşturup kopyalayabilirsiniz. Ardından Serper API anahtarı talep edecek. Bu nedenle Serper sitesine gidip bir hesap oluşturup API anahtarını almanız gerekecek. Şu anda botun profil resmi ve banner profilinin değiştirilip değiştirilmeyeceği sorulmakta. Ben burada onay vereceğim ancak siz bu adımı geçmeyi tercih edebilirsiniz. Bir sonraki aşamada botunuzun adını girin. Botun davet bağlantısını alıyoruz ve yeni bir sunucu oluşturuyoruz. Ardından botu bu sunucuya ekliyoruz. Artık yapmamız gereken tek şey kurulumun tamamlanmasını beklemek. Bot sunucu profilini değiştirecek, sunucu linkini alacak ve sunucu adını güncelleyecek. Ardından rolleri ve kanalları oluşturacak. Bu işlemi tamamladığında ise ikinci kurulum dosyası devreye girecek. Bu dosya çok verimli olmasa da birkaç ayar yapacak ancak diğer ayarları yanlış bir şekilde gerçekleştirecek. Onları birazdan göstereceğim.
Şimdi videoda belirttiğim dosyaları kaldırabilirsiniz ve başlat.bat dosyasını çalıştırabilirsiniz. Önceki uyarıda olduğu gibi bir uyarı alacaksınız ancak tekrar göstermeyi işaretleyip geçiş yapabiliriz. Kurulum sırasında belirttiğim gibi bot bazı ayarları gerçekleştiremedi. Bu sorunu defalarca çözmeye çalıştım fakat başaramadım. Bu yüzden üzgünüm. Eğer kodu inceleyip bu ayarı nasıl yapabileceğinizi bulursanız gerçekten çok sevinirim. Evet, gördüğünüz gibi BOM kanalına bir yazıyoruz ama sonuç alamıyoruz. Neyse ki size verify komutunu göstereyim. En azından kurulum dosyası bu işlemi gerçekleştiriyor. Şimdi help komutunu uygulayalım. Burada Discord'un V13 sürümünü kullandığımız için bir node uyarısı alacağız. Ancak bu bot üzerinde önemli bir zarar veya veri kaybına yol açmayacak. Help komutunu kullanırken detaylı loglama işlemi bu şekilde gerçekleşiyor. Şimdi botun sevdiğim özelliklerinden birini göstereceğim. VC join komutunu kullanarak başlayalım. Gördüğünüz gibi bot kanala katıldı. Botu kanaldan çıkardığımızda ya da kanalı sildiğimizde bot tekrar bağlanabiliyor. Botu çıkarmanın tek yolları ya sunucudan atmak ya da VC leave komutunu kullanmaktır. Bir sonraki komutumuz buton rol komutudur. Bu komutu videoda gösterildiği şekilde uygulayabilirsiniz. Kullanıcılar düğmeler aracılığıyla bu rolleri edinebilir veya kendilerinden çıkarabilirler. Bir sonraki sistemimiz bot otomatik destek sunucumuza entegre edildi.
Ancak başka bir sunucuya kurmak isterseniz Private Ses Setup komutunu kullanabilirsiniz. Videoda gösterildiği gibi kullanıcılar kendilerine özel ses kanalları oluşturabilir. Bu kanalları diğer kullanıcılara gizleyebilir ya da açabilir, kullanıcı ekleyebilir, kanalı silebilir veya adını değiştirebilir. Ayrıca eğer 5 saniye boyunca kimse ses kanalında görünmezse otomatik olarak ses kanalı silinecektir. Kurulum dosyamızın başarılı bir şekilde yükleyemediği bir diğer komut ise BOM oyunu ve kelime oyunudur. Bu oyunları yüklemek isterseniz destek kanalında önce sil alt komutunu, ardından oluştur alt komutunu kullanarak oluşturabilirsiniz. Kısaca BOM kanalında sayılar 5 ve katları için BOM ifadesi kullanılır. Kelime kanalında ise kelimenin son harfinden yeni kelimeler türetilir ve buradaki kelimelerin doğruluğu gibi unsurlar kontrol edilir. Son olarak help komutunda bir özelliği açıklayacağım. Bu özellik, örneğin siz sunucuda moderatör iseniz help komutunun size sunduğu komutları normal kullanıcılara gösterdiği şekilde farklı bir biçimde sunmasıdır. Yani basit bir kullanıcı kanal oluşturma gibi komutları kullanamazken siz bu komutları help menüsünde görebilir ve kullanabilirsiniz. Botumuzun tanıtımı bu kadarla sınırlı değil, daha keşfedilmemiş ve sevdiğim birçok komut mevcut. Borsa komutuyla fon oluşturabilir, kullanıcılara fonunuzdan pay verebilir ve kazanç elde edebilirsiniz. Coin komutu sayesinde kendi kripto paranızı yaratabilir veya mevcut coinler satın alabilirsiniz. Battle sistemiyle bir takım kurarak rastgele ya da arkadaşlarınızla savaşabilirsiniz. Automod'la sunucunuzdaki güvenliği sağlayabilirsiniz. Elbette bunlar son değil. Advanced Engel ve Advanced Mute gibi komutlarla güvenliği daha da artırabilirsiniz. Henüz bitirmedim. Kumarhane komutu ile şans oyunları oynayıp para kazanma fırsatınız var.
Günlük ve haftalık ödüller alabilir, kumarhanede slot, blackjack gibi daha detaylı ve gelişmiş oyunları deneyimleyebilirsiniz. Komik bir şekilde hala bitmedi. Yapay zeka destekli eğlence komutları ile yazı GPT komutunu kullanarak kendinize bir kanal açıp yapay zeka ile sohbet edebilirsiniz. Car veya Snake oyunları ile eğlencenizi artırabilirsiniz. Araçlar komutları ile istediğiniz araçları kullanabilirsiniz. Eğer Türk değilseniz ya da yabancı dil tercih ediyorsanız Auto Translate ile istediğiniz dili kullanma imkanınız var. Henüz saymadığım 177 komutu deneyimlemek için botu indirip kurmayı unutmayın.